Ben bir Çanakkale bilirim.
Ben bir Çanakkale bilirim.
Süngüsüyle göğe ya istiklal ya ölüm.
Mermisiyle denize Çanakkale geçilmez yazan.
Vurulup tertemiz alnında uzanmış yatanlar bilirim.
Daha 15'inde, 16'sında, 17'sinde
Anasının sabah uyandırmaya bile kıyamadığı delikanlılar bilirim.
Batum'dan, Yemen'den, Mısır'dan yalın ayak gelip
Bir dilim ekmek, bir tas kompostoyla cepheye çarpışanlar bilirim.
siperlerde yarı beline kadar çamurda bekleyenler,
Düşmana saldırmazsam anam hakkını helal etmez diyenler bilirim.
ben bir Çanakkale bilirim yürekleri titreten.
250 okkalık top mermisini tek başına sırtlayan Seyit Onbaşı,
Kopan bacağını kemeriyle bağlayıp çarpışan Ezineli Yahya Çavuş,
öldükten sonra bayrağı bırakmayan meçhul asker bilirim. Ben bir Çanakkale bilirim.
Bomba Sırtı, Kanlı Sırt, Conk Bayırı, Kilit Bahir, Seddül Bahir'de
Şehit siperine şehit olmak için koşan Mehmetçikler bilirim.
yaralı düşmanı acı çekmesin diye düşmanın siperine kadar taşıyanlar bilirim.
Tek bir neferi bile hayatta kalmayan dünyanın en kahraman alayı 57. alayı bilirim.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek.
İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.
Ben bir Çanakkale bilirim.
Çanakkale geçilmez diyen 250 bin Mehmetçiği,
Peygamberimizin avuşunu açıp beklediğini bilirim.
ölü sandığımız, öldü sandığımız,
Allah huzurundaki dirileri bilirim.